Son dönemde İsmail Ağa yine gündemde.
İsmail Ağa gündemden düşmez.
Niye?
Niye düşmez? Ee, tabii ki orada yüz elli iki yüz senelik kurumsal Sultan Abdülmecit padişahımızın e, da intisap etmiş olduğu bir dergahtır İsmail Ağa. Şimdi İsmail Ağa bir camidir. İskender Paşa gibi.
Evet.
Ama İsmail Ağa e, tarikatın merkezi, e, tasavvufun merkezi ancak Mahmud Efendi Hazretleri oraya imamken olmuştur. Ondan evvel İsmail Efendi Şeyhülislam Mekke Kadısı'nın Osmanlı döneminde yaptığı çok eski bir camidir. Yıkılmıştır. E, fakirler makirler caminin içinde oturdukları resimleri var. Eski yıkık resimleri var. Ali Haydar Efendi Hazretleri işte orayı yaptırmış, Mahmud Efendi imam olmuş. Ama bu tarikat bizim yolumuz Halidi koludur. Yani Halidi Bağdadi'ye bağlıdır. Halidi Bağdadi bu tarikatı gitmiş Hindistan'dan almıştır.
Evet.
İmam-ı Rabbani ekolünün devam Abdullah Dehlevi'den almış. Yani İmam Rabbani'nin kolu Müceddidiye'ye gider. Hindistan'a Buhara Semerkant'ten gelmiştir. Şah-ı Nakşibendi Hazretlerimizin yoludur. Oradan gelmiştir. Tamam. Oradan Yusuf Hemedani yine hepsi döner, Medine'ye döner, Resulullah'a döner. Ayrı dava. Şimdi burada bir silsile var. Bu zinciri izlediğimiz zaman Halid-i Bağdadi Hazretlerinden halifeliği alan e, Abdullah el-Mekki Erzincani Hazretleri'dir. Bu Abdullah el-Mekki Hazretleri aslında Erzincanlı değildir.
Evet.
Ama Erzincan'a Terzi Baba'ya ile görüşmesi, gelmesi, icazet vermesi münasebetiyle Erzincani denir. Esasen bu Ordu Fatsa'dan, orada babasının da kabri şey, Fatsa tarafında. Abdullah el-Mekki Hazretleri'nin tekkesi Mekke'dedir. Kabe'nin karşısındaki şimdi sarayın olduğu Ebu Kubeys e, tepesinin arkasında. Oradan İsmet Garibullah Hazretleri Yanyalı'dır. Yani Arnavutluk tarafı Yanyalı'dır. Yanyalı bir zat oradan ondan icazet almış gelmiştir. Bu zat Sultan Abdülmecit Padişah onu beğenmiş. Yani yoluna intisap etmiş. Hatta e, vasiyeti de var. Yavuz Selim'e gömülmüş. Oradaki türbeye dervişler gelsin, cuma geceleri hatme çeken okusunlar diye tekkeye vakfiyesi de var. Bu tekkenin yeri nerededir? Kırmızı kilisenin hemen üstündedir.
Fatih'teki.
İsmail Ağa'nın sokağından aşağı inersin biraz.
Evet.
Düze, düzden aşağı inme başlar.
Balat'a varmadan. Hı hı.
İnerken Kırmızı Kilise. Bu Kırmızı Kilisenin hemen üstünde Osmanlı bütün tekkeleri yerleştirmiştir. Orası Ruhban Okulu diye. Bütün tekkeler, Mevlevihane oradadır. İsmet Baba Dergahı oradadır. Tevki Cafer oradadır. Bütün her taraf böyle küçük, irili, ufaklı cami, tekke. İsmet Garibullah Hazretleri bu dergahı kurmuştur orada yer olarak. Tekkeyi bulduğunuz zaman şeyi kaybedeceksiniz demiş. Hakikaten altı ay sonra vefat etmiştir. Onun tarikası Hüseyin Kutsi, Şerif Kutsi, halifeleri falan. Halil Nurullah Zahravi Hazretleri de orada yatıyor. Oradan bir kolu Bandırma'ya gitmiş. Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Bandırma'da yatıyor. Bir kol.
Oradan Ali Rıza Hazretlerinden Ali Haydar Efendi diye meşhur olan zat, dört mezhep müftüsü. O da orada Bandırma vaiziyken ona kap, intisap etmiş, cezbesine kapılmış o zatın. Ali Haydar Efendi de gelmiş, post nişin olarak yine padişah Sultan Reşat olabilir. O dönemde mühürlü bir şekilde İsmet Baba dergahına post nişin olmuştur. Dergahlar, tekkeler kaldırılınca Cumhuriyet döneminde post nişinlik falan şeyleri kalkmıştır, resmiyet. Ali Haydar Efendi de Mahmud Efendi Hazretlerine vekalet vermiş ama ondan evvel yıkık olan İsmail Ağa Camisi'ni tamir ettirmiş. Oğluna, Şerif abi vardı, ben de tanırdım, küçüktüm o zaman, ayakkabılarını tutardım falan. Şerif Gürbüzler abiye İsmail Ağa Hazretleri kabrinden kol çıkmış böyle. O kolda daha ne durursunuz bu camiyi tamir etmezsiniz diye bir tehdit olmuş. O da gitmiş babasına anlatmış. Ali Haydar Efendi demiş ki oğlum elimizden gelen neyse paramız da var. O zaman o da maaşlarını falan hep bu yola vermiş. İsmail Ağa Camii yaptırmış. elli iki. elli dörtlerde de Mahmud Efendi Hazretleri işte oraya imam olmuş. elli dört. Ali Haydar Efendi altmışta vefat etmiştir. bin dokuz yüz altmış Ağustos bir. Bu dönemden sonra Mahmud Efendi bu zikirlerini, işte yolunu, Ali Haydar Efendi'nin yolu yani Halidi kolunu, tabi hepsi biz değiliz.
Kolu.
İskender Paşası da Halidi, Abdülhakim Arvasi ile hepsi Halidi. Adıyaman Halidi, hep elhamdülillah Halidi Bağdadi, büyük, hepsi müceddit, yani hepsi İmam Rabbani öyle gidiyor, Nakşi.
Erenköy Halidi, evet. Yahyalısı Halidi, evet.
Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri de kendisine gelen bu kolu efendim burada yürütmüştür. Sonra da emekli olmuştur. Şimdi de Beykoz'daki hanesinde istirahat ediyor. Oradan yine ümmeti irşad ediyor. Şimdi bu noktada e, burada e, bir projeler, ekümenik projesi, Suriçi projesi vesaire vesaire. Yani adamlar o zaman öyle projelerle geldiler ki, yani buralar yollar çok dar. Küçük küçük e, caddeler var. Buralarda kurs var, erkek kız kız. Ne yapalım?
Açalım.
Sur dışına çıkaralım. Belki buna finans bile temin edecekler. Ya ne böyle irili ufaklı, perişan o zaman sular kesiliyor, bilmem şadırvandan çocuklar su taşıyor. Ya böyle güzel yerler yapalım. Niye? Sur dışına çıkaralım. Bunu efendiye evvelce hizmet eden adamlardan biri söyledi. Tabii şimdi o adam yanında yok. Ama bu planları kuran insanlar oldu. Dolayısıyla dünyanın gavuru, ben çocuktum. seksen ihtilalinden önce Fatih'ten ben Kumrul'da oturuyordum o zaman. Kurşunlarla taranıyordu her yer. Arka yoldan giderdik. Caddeler taranırdı. Camdan başımızı çıkaramazdık. Biraz çıkarırdık aşağıdan tar tar tar. Benim şahsıma değil, benim bana değil. Ama Türkiye bu haldeyken, Türkiye bu haldeyken e, B B C, B B C radyosu İsmail Ağa'dan bahsederdi.
Anarşi vardı. O tarihte.
Evet, o tarihte. Ben e, yedi yaşımdan beri az çok hatırlarım yani. yedi yaşımdan beri. Ama yetmiş yedilerde, yetmiş altılarda ben vaaz ediyordum yetmiş yedide. Vaaz ediyordum yani on iki yaşımda. Ve o dönemde B B C'nin İsmail Ağa'yı haber yaptığını bizzat biliyorum. Bizzat biliyorum. Şimdi o günlerde haber değeri olan bir cemaat, bugünlerde e, milyonlara ulaşmışız. Rahmetli Türkeş, işte vefatından bir hafta evvel Ankara'da gittim ona. Bizim eve gelirdi, devamlı oturduk. İşte hala Erbakan Hoca da gelirdi, hepsi gelirdi. Muhsin abi de gelirdi, sabaha kadar otururduk. Yani benim böyle şeylerim var. Şimdi hiç siyasetten çok uğraştığım yok. Yani o zaman e, böyle ilgi alanımızdan ziyade cemaat mefhumları gelişmişti. İstişare mefhumu çoktu. Dolayısıyla şimdi herkes cemaat, e, camia oldu. Onun için biz, bize adam yerine koyan yok. Ama e, Türkeş o zaman dedi ki bana, şimdi dedi Milli İstihbarat raporu geldi dedi bana. E, sizin dedi, e, cemaatiniz derken tarikatınıza bağlı e, demek istedi. Ben dedim o kadar olmaması lazım. Çünkü en, köyünü kentini biliyorum. Yok dedi yani, o dedi ki size bağlı olanlar. Ben dedim ki bu böyle hani özel zikir dersi falan yapan, zikreden değildir de sempatizanıdır dedim bu.
Bir rakam mı söyledi?
iki milyon dedi.
Sene kaç?
E sene vefatından bir hafta evvel. Yani hmm. en az on beş seneden fazla vefatı.
Tamam. O dönem iki milyon diyor.
iki milyon ama bu sempatizan meselesidir. Çünkü ben bunun bu kadar zikir yapan olsa Türkiye <laughs> Türkiye Suriye'yi falan kurtarırdık şimdi Müslümanları. O kadar bir adam zannetmiyorum Türkiye'de. Ama dedi ki ben Türkeş'in söylediğini söylüyorum. Hı hı. Ben MİT istihbaratı tanımam. Dedi ki iki milyon sizin muhibbiniz var, yani şey, sempatizanınız var demek istedi. Şimdi senin hakkında da özel rapor aldım dedi. Senin hakkında da diyor ki rapor şeriatçıdır. Ama o zaman da şeriatçılık da bayağı tehlikeydi. Şeriatçıdır, İrancı değildir.
Öyle ayırmışlar.
Hayır, şeriatçıdır, İrancı değildir dedi. Tamam. Şimdi Türkeş'in bana merhumun verdiği bilgi. E, o zaman Mahmud Efendi Hazretleri falan bizim evdeyiz. E, Türkeş rahmetli de falan oturuyoruz. Paşalar e, Dedeman Otel'den kahrolsun şeriat yürüyüşü yapacaklar. Öyle bir gündeyiz yani. Birkaç gün sonra biz buluştuk. Dedi ki şey, e, Türkeş, ben dedi gittim dedi, emekli paşalar, emekli yani. Paşalara dedi ki yürüyüş var da emekli paşalar da katılıyor, başı çek. Gittim dedim ki dedi, bak siz asker arkadaşımsınız. Bu şeriat, yani Kur'an'da geçiyor, Kur'an şeriat falan demektir. Bu sizin yani bildiğiniz manada değildir gibi. Siz şimdi askeri de temsil ederek ben önde yürürseniz kahrolsun şeriat şeyinde e, milletin yani askeriyeye karşı şeyi bozulur. Siz bunu böyle yapmayın, önde durmayın. Yani çıkmayın bu yürüyüşe.
Dedim dedi. Bazılarını da ikna ettim dedi. Belki de bilmiyorum yani. Bazılarını kesin ikna ettim dedi. Bizim Efendi Hazretleri dedi ki Allah razı olsun çok iyi yapmışsın dedi. Bak çok iyi yapmışsın dedi. Çünkü dedi ben biliyorum dedi ama dedi efendim bizim Mahmud Efendi Hazretleri anlattı ya şeriat, İslam, Kur'an'dır, namaz, senin namazında şeriat, abdestinde şeriat, şeriatta ne var? İslam'ın tümü falan anlattı falan. E, Türkeş de kültürlü bir adam. Yani dedi böyle anlatılsa bilirler ama öcü gibi işte dedi gösterilmiş millet şeriat İslam'dan ayrı. Ha şimdiki IŞİD şekliyle o zaman IŞİD yoktu ama işte şeriat IŞİD'in şu anda yaptığı. Kıtır kıtır kesiyor herkesi.
Kesiyor.
Ha bunu bu şekilde lanse edilmişti bu şeriat. Şimdi o zaman e, biz yani görüştüğümüzde bir o zaman e, ben gidiyorum Gebze'ye bir camide vaaz ediyorum. İşte Mehmet Akif Camisi vardı o zaman. Ertesi hafta imam yok. Ne oldu? İmam daha sürdüler. Öbür camiye gidiyorum. Ertesi hafta imam yok. Halbuki beni dernekler çağırıyor. Bir de dernekler para toplamak çok istiyor. Cami inşaatı bitmiyor ya. Ben gidersem cemaat doluyor. Onlar da kapıda para topluyor derneğine. Ben böyle yüzlerce camide emeğim var. Gidiyorum, ben para almıyorum. Şimdi herkes beni çağırıyor. E, çağıran da imamdan oluyor, gidiyor. Bir de Ümraniye'de dolu cami var. Hepsi kadrosuz. Şimdi beni çağırıyorlar. Müftü hemen oraya kadro veriyor. Niye cübbeli konuşturma diye o dönem. Bu sefer adamlar aa neyse cübbeliden olduk ama kadro geldi diyorlar.
Yasak.
Seviniyorlar. Bu sefer başladı. Dudullu'ya doğru her yer beni çağırıyor. Lan diyorum niye çağırıyorsun? Bir yerden imam geliyor konuşamazsın diyor. Öbürüne gidiyoruz. Öbürü imam geliyor konuşamazsın diyor. Ya baktım ki herkes kadro isteyen cübbeli çağırsın demişler. Bu gelirse ertesi hafta kadro gelir. Şimdi benle böyle uğraşıyorlar. Benim kadar vatanını, milletini seven, askere, polise dua eden adamı vatan haini ilan etmişler o dönem. Şimdi benden uğraştılar, uğraşıyorlar falan. Sonra oradan, onun da sonu hapisle patladı zaten. Şimdi bunlar zaten dostu düşmanı tanısalar bugün bu memleket bu hale gelmezdi. Biz vatan haini olmadığımızı o gün anladık. Türkeş anlamıştı, Muhsin abi anlamıştı. Yani anlamıştı değil, adamlar akıllıydı. Şimdi geldik e, bu noktada e, bize e, imamlar atılınca ya dediler ki bana bu Diyanet'te Türkeşçiler çok fazla. Bu dediler Türkeşçe sizin eve geliyor gidiyor.
Evet, ülkücüler.
İmamların da canı çıktı, hepsi dağ köyüne gitmiş. E, Türkeş'i arasana dediler. Ya ben de Türkeş'i aradım. Dedim yani böyle böyle biz dedim ne yapıyoruz vatana millete? E, birlik, bütünlük, içki içmeyin, kumar oynamayın, zina yapmayın. Biz vatana fayda yapıyoruz yani. E biliyorum dedi ya. Ama dedim bütün müftüler dedim Gebze müftüsü. O zamanı konuşuyorum. Şuranın müftüsü, buranın müftüsü. İmamlar tayin oluyor. İmamın ne suçu var? Dernek beni çağırıyor. Yani falan. Dur.
Bugün hocam, bugün ne oldu?
Dedi ki dur dedi ben dedi bir arayayım dedi. Aradı. İşte nereye aradıysa o zaman Erzurum milletvekiliyle, o zaman da Nuri Yılmaz e, hoca Diyanet'teydi.
Diyanet İşleri Başkanı.
O da Erzurumlu falan.
Mıydı neydi işte? Sen ne diyeyim? Müftü toplamış. Gebze müftüsü. Bütün imamlar falan. Bu cübbeli mit midir nedir anlamadım demiş ya. Erbakan arası anlayacağım demiş. Zaten Erbakan'ı açmayacağım demiş. Türkeş niye arıyor arkadaş demiş. Ya arkadaş niye Türkeş arıyor mesela? Ya bu vatanı böyle Türkeşçi, Muhsinci, şucu, bucu, böldüre böldüre nereye gideceğiz? Yani bakın Diyanet müftülük o zaman hani Erbakan'ı zaten adam yerine koymuyorum diyor. Ama Türkeş niye arıyor? E niye arıyor? Arıyor. Çünkü benim evime gelmiş, çorbamı içmiş, benim vatan haini olmadığımı görmüş. Ben hatta dedim ya sarığı marığı çıkartsak mı dedim, merkeze giriyorduk. Osmanlı'nın sarığı ya ne çıkarıyorsun hoca dedi. Osmanlı'nın sarığı dedi gel. Bunu diyebildi adam. Ha şimdi bana diyor Türkeş takiye yaptı. Ya ben nahnu nahkum biz zahir, zahirine göre hükmedim. Arkadan yanlış konuşması olmuş, yanlış siyaseti olmuş, bak olmuş. Hı hı. Bunlar kendi vebalindedir. Beni alakadar etmez. Bak ben demin Kamer Genç'ten de bahsediyorum. Dolayısıyla burada biz oturabilirsek, konuşabilirsek, şeriat nedir'i anlatabilirsek, burada anlaşılamayacak Alevilik ne, Sünnilik ne, bunları konuşabilirsek, müşterek noktalar öne çıkarılırsa, bu vatanda hepimizin vatanı denip, millet birbirinin ayağını kaydırmakla uğraşmazsak, Allah için efendim sulh olur, bu işler düzelir, yoluna girer.
Bulunabilir.
E şimdi bizim İsmail'a gelince, bu cemaatin o senesi bu kadar seveni sayanı varsa, bugün bunun etki alanını ben düşünemiyorum.
Evet oraya.
Yani MİT raporu vardır belki, bilmiyorum.
Yok, etki alanı oldukça geniş. Türkiye'de herkes de biliyor bunu.
Ha bizim etki alanımızın farkı şurada. Diğer tarikatlardan farkımız molla yetiştirmek. Yani İran mollası değil haşa, o İran mollalarını demiyorum. Yani medrese tahsili var.
Niye haşa dediniz hocam?
İran mollası itikatları bozuk onların. Ebu Bekir'e söver, Ömer'e söver, Ayşe anamıza söver.
O yüzden haşa.
Ben öyle mollalığı ne yapayım? O cehennem mollasıdır. Ama molla camimiz var bizim, molla güranimiz var. Biz o mollayı sınıfını konuşuyoruz. Molla cami, molla güran. Biz bu mollayı konuşuyoruz. Yani şimdi bir de molla, mollalar İran'a diyorlardı bize seksen birlerde.
Zamanında.
Mollalar İran'a. Halbuki en fazla Şia'ya muhalif cemaat biziz. Ama önüne gelen bakıyor, aa sakalı mı var? Mollalar İran'a. Yani biliyorsun bu dönemler çok yaşandı. Hala bile Allah'tan beni biraz işte Habertürk falan siz tanıttınız. Yani insanlar tanıdı ki bu öcü değil. Efendim Şii değil. Yani Şii olmaktan ziyade militan, militan bir adam değil. IŞİD militanı değil, Şii militanı değil diyelim. Şii de olabilir adam. Bana ne özgürlüğü var. Ama anamıza söverse, sahabeye söverse, Kur'an'a eksik derse ben bu molladan Allah'a sığınırım. Şimdi bizim bu cemaat her zaman göz önünde oldu, e, konular oldu, malzeme oldu. Biliyorsun yirmi sekiz Şubat'ta Erbakan Hoca'nın kafasında patlatılırken yine bizim cemaatin kasetleri gösterildi. Erbakan Hoca'dan dinledim ben bunu. Yani Meral Akşener Hanım da o zaman e, mertlik sergiledi. Külliyeyi yıkalım dediği zaman çevik bir, hadi şeyini çıkart da Paşam e, üniformanı çıkart da beraber yıkalım lafını diyebilen bir kadın. Şimdi o noktada e, Erbakan Hoca neyi seyrettirdiler? Çarşambadaki şalvar, cübbeyi, çarşafı gösterdiler. Hoca dedi ki bana rahmetullahi aleyh, yahu dedi ben ne bileyim dedi. Bir çıkarttılar önüme dedi. dokuz saat süren o meşhur yirmi sekiz Şubat. Çarşamba İsmail. Sen bunu tanıyor musun? İşte beni gösteriyor. Tanı onu adamcağız. Ya tanıyoruz tamam da özel bir şeyimiz yok. Hani partiyle bizim zaten üye değiliz, bir şey değil. Ha paşaya dedin ki dedi. O İsmail Hakkı Karadayı Çankırılı. İsmail Hakkı Paşa dedi ki bana dedi. Al dedi koydu önüme. Neyi koydu? Çankırı'nın köyü. Ne var orada? Çeşmenin başında e, saçları başları yapılmış e, modern hanımefendilerin resmi. Evet. Bir resim daha dedi. Tak koydu. İstanbul'un göbeği.
Çarşamba.
Bir de baktı. Çarşaflılar mı? Halbuki çarşamba kadar kozmopolit bir yer yoktur. Şu anda çarşambada mini eteklisi de vardır. Her sınıf insan vardır. Ateisti de olabilir. Her sınıf. Çarşambada kimse kimseye karışmaz. Ve orada efendim benim önüme dedi çarşaflıları, sakalları koydu. Ben de dedim ki paşam bilseydim ben de bir resim hazırlamış gelirdim. Sen ne resmi getireceksin dedi. Ben de dedi İsviçre'nin göbeğindeki çarşaflıları getireceğim. İsviçre'nin göbeğini. Şimdi adama böyle eziyet ettiler. Ve bunu yine neyin üzerinden yaptılar? Malzeme lazım olunca nereden buluyorlar? Hemen çarşambadan iki resim.
İsmail Ağa'da.
İrtica hortladı. Hiç İsmailağa cemaati kadar vatanını, milletini seven var mı? IŞİD'e karşı Vehhabi'ye karşı, Şia'ya karşı var mı? Devletine bağlı var mı? Ama kalk getir malzeme ya. Hemen gelir önüne bir resim koyar. Artık bu cemaati biz tabii biraz da yüzü olduk. İçin dışına çıkarttık. Herkesin iyi niyetini anlattık. Bundan dolayı biraz bu işleri artık çarşambayı kullanacak durumları yok. Yani şu anda irtica hortladı diye çarşambayı kimse çıkaramaz.
Türkiye'de tabii eski atmosfer de aynı değil.
Aynı değil ama evet. Aynı da olsa biraz bayağı soğudu yani çarşamba işi. Şimdi bu cemaatin üzerinde oynanan oyunlar devam eder. Siyonist'in burada projesi olur, efendim e, Vatikan'ın olur, olmaması düşünülemez. Daha o zaman devlet raporunu söyledi. Efendim adını vermeyeyim şimdi, o bir hanım, gazeteci. Bu dedi ki, o bir açık oturumda söyledi bunu canı. Dedi ki buradaki devlet raporunda yani ekümenik projesini durduran İsmailağa cemaatinin orada bulunmasıdır. Bunu Yaşar Nuri de söyledi. Yani Yaşar Nuri'yle biz o kadar atışmamız var, şuyumuz var, buyumuz var. Adam dedi ki millidirler ve hatta işte vatanını severler, satmazlar, satılmazlar. Bunu benim de ismimle demet ederek söyledi ama camiamızı kastetti. Bundan dolayıdır ki buradaki böyle bir büyük projede dolayı İsmail Ağa'da iki tane şehit verildi.
Şimdi Hızır Efendi olayını anlamazsan, Bayram Efendi olayını anlamazsan, benim de hapse girmelerimi anlamazsan çözemezsin.
Çözemezsin İslam'ı.
Şimdi baktılar bunları buradan korkutamadılar, dağıtamadılar, geldiler Hızır Efendi caminin içinde. Çukurbostan'ın imamıydı, benim de hocamdı, yedirdi, içirdi senelerce, kabri nur olsun, benim en sevdiğim hocalarımdan. O zat ıssız sessiz sabah namazına gidiyor Çukurbostan ya adı üstünde, bomboş yer. Niye orada infaz olmadı da, şehit edilmedi de caminin içinde?
Caminin içerisinde.
Çünkü kurşunun verdiği mesaj vardı. Ondan sonra Bayram Efendi mihrapta, arkada cemaat yokken oldu, anlamadınız değil mi dediler. Hadi sana pazar sabahı hınca hınç dolu mihrapta silahla da değil göğsünden bıçakla.
Göz önünde.
Bak göğsünden bıçak. Bunlar bir takım örgütlerin mesajlarıydı. Bu mesajlara dikkat edelim. Şimdi bu noktada sen efendim ne oldu? Bir taşlan iki kuş, üç kuş. Hızır Efendi yirmi gün sorguladılar. O polisler cinayet masası yirmi gündür yirmi dört saat uyumadık. Canlarımız çıktı dediler. Ve o ifade geldi bana dayandı. Çünkü Doğu Perinçek'in Aydınlık Gazetesi o zaman post kavgası diye beni hedef gösterdi. Benim hocam, her şeyim. E, e, yemişim içmişim senelerce. Hızır Efendi post işine bir şey etti dediler. Ondan sonra cinayet masası üç saat beni sorguladı. Benden ne alakası olabilir? Oradan geldik Bayram Hoca. E Bayram Hoca'yı iyi bir hatip, Şia'ya çok çatar özelliği. Bayram Hoca'daki özellik, Hızır Efendi'deki özellik, Efendi'den sonra yani bir velaat şeyinde insanların çok teveccühü olan mübarek bir zattı. Hani Efendi'nin bir vasiyeti şeklinde değil de insanlar hani biliyorsunuz e, severler, teveccüh ederler bazı insanlara. Muhabbet bu. Kalp işini zorlayamaz. Hızır Efendi hakikaten herkesin beğendiği bir ittifaklı bir zattı. Hızır Efendi diyelim öyle git. E Bayram Efendi de o şey yoktu. O kadar insanların yani sosyalliği veya şey. Ama Bayram Efendi iyi bir alimdi. Ayaklı kütüphaneydi ve Şia'ya reddiyeler.
Yazıyordu.
Çok yazma değil, konuşuyordu. Devamlı bu konuşma yapıyor. Adamcağız o da biraz bayağı başladı sağa sola gitmeye. Adana, şura, bura doldu, do, salonlar, malonlar. Güzel de hatipti. O hocamızı da, yani benim, ben ders okumamışım ondan. Hocam değil, Hızır Efendi hocam. E, o da benim arkadaşım, abim, büyüğüm, hocam diyebilirim. Onu da mihrapta artık nedir arka plan? Bir taşlan, bir kuş. Yine cübbeli meselesi. Ya Adnan Oktar çıktı. Dedi ki cübbelinin önünü açmak için, cübbelinin önünü açmak için onun bilgisi dahilinde cinayetler işlendi. Bunu televizyonda söyledi. Hangi veri var elinde? Bir veri yok. Ama bir insan bir insana çatmak için illa da iftira atmak zorunda değil. Benim görüşümü beğenmeyen bana ilmi reddiye yapsın.
Bana kalkıp da iftira atmasın. İsmail. Hep bel altı gitti. Şimdi burada beni de arada kaynatacaklar. Benim gibi başka hocalarımız da var, ismini vermeyeyim. Camiamızda sevilen, sayılan diğer genç hocalarımızdan da var. Şimdi ismini veriyorsun, adam diyor ki beni de hızara verdin diyor. Beni de mi öldürsünler? <laughs> Ya mübarek. Evet, korkunun ecele faydası yok. Onun için o hocaların bazılarının ismini vermiyorum. Ama bu camia bir bütündür. Aramızda fitne, ihtilaf yoktur. Camiamızın kendi aramızda birbirini görürüz, hürmetimizi yaparız, büyüğümüzü, küçüğümüzü tanırız, elimizi öperiz. O benim eline eğilirse ben onun eline. Bu kadar hocamız var. İşte Talha Hoca'yı sen buraya çıkartıyorsun, öbür Abdülmetin Hoca. Yani bütün hocalarımızla birlikte tanınan var, vitrinde olan var, geride olan daha büyük zatlar var.
Bir de bir istişare heyeti var zaten.
İstişare heyetleri var, şuraları var, efendim telif heyetleri var, tefsir heyetleri var, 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 var. Yani dolu heyet, yani hizmet eden, Efendi Hazretlerine hizmet eden ekipler var. Ama bu manevi hizmettir. E bir de zahiri mübareğin yanında bulunan ekip var, hizmetinde bulunan ailevi. Efendim, orada da bir hoca cemaati var. Onlar da hizmet ediyor. Allah hepsinin hizmetlerini mübarek etsin. Aramızda birbirine, ben görüyorum, hepsini birbiriyle görüştüğümüzde herkes birbirinin eline sarılır. Musafaha ederiz, kucaklaşırız. İhtilaf efendiden sonra şu mu bu mu? Böyle bir ihtilaf olmadı. Ondan sonra efendim öyle öldürmek mi? Haşa, onları hiç konuşmuyorum, düşünmüyor kimse de. Yani efendiden sonrası içinde Allah bilir, efendi ne buyurursa olur. Efendi başımızdadır. Efendi şeyhimiz hayattadır. Ölümünü laf düşünmenin gereği yoktur. Allah hayırlı uzun ömür versin demek suretiyle camiamızın içinde ama dış güçler durmaz. Dış etkenler durmaz.
Çalışır.
Yani diyorum yetmişlerde B B C'nin haber yaptığı bir cemaat. Bugün tabii ki, e şimdi Oda T V'nin nedir bu merakı?
Neye bağlıyorsunuz?
İsmail Ağa'da çatlak. Ertesi İsmail Ağa'da çıtlak. İs, cübbeli saç tarafını belirledi. Belirledim. Ben hep efendinin tarafıyım. Efendi başımın tacı. Her şeyim odur. Ben ondan okudum ya. Anamdan babamdan da çok onunla yaşadım. E şimdi ben efendi tarafıyım. Herkes efendinin tarafı ya. Burada kim efendinin tarafı değil ki? Şimdi bu Oda T V ne yani taraf belirliyor? Her gün bir haber ya. Bu Oda T V'nin bu cemaata özel ilgisi nereden geliyor? Ben bunu merak ediyorum. Gazeteci olarak bunu bana açıklayın. Cumhuriyet Gazetesi'nin bu cemaatle ilgisi ne ya? Halk T V'nin ilgisi ne? Gözcü mü, sözcü mü ne o gazete? Bunun bir cemaattan devamlı haber burada niye çıkıyor? Demek ki efendim olmasını istedikleri şeyler çatlak çıksın, cemaat bölünsün, gücünü kaybetsin. Asla böyle bir şeye heves etmesinler. Bu ehl-i sünnet vel cemaat yoludur. Hepimizin yolumuz birdir. Hani özel olarak da mürşidimiz birdir. Aynı mürşide bağlı olanlar açısından hiçbir zaman bu cemaatin içinde birbirine vurdururuz, kırdırırız da ondan sonra da cemaati ona böleriz, yirmiye böleriz de bu tehlikeyi de Yahudi Hristiyan adına, Vatikan adına bertaraf ederiz. Hesapları tutmayacaktır. Tutmayacaktır ama hesap peşindeler. Çünkü bu kadar ilgilenmeleri beni buna sevk ediyor yani.
Peki hocam.